Yaptığı açıklamalarla sık sık A K P içerisinden eleştiri alan Bülent Arınç'tan dikkat çeken bir açıklama daha geldi. bin dokuz yüz yetmiş dört ila bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılları arasında devlet bakanlıkları yapmış olan Fehim Adak'ın beşinci ölüm yıl dönümünde konuşan Arınç, şunları söyledi. Bizim bugün en büyük sıkıntımız maalesef dünün mağdurlarının bugün mağrur olmasıdır. Dünün fakirlerinin bugün zenginlikten gözlerinin kamaşmasıdır. Ve bugünkü yaşantı içerisinde ne varsa kaybetmiş olmalarıdır. Dünün mücahitlerinin daha sonra müteahhit, daha sonra müşahit olduğu bir noktadayız. Burada kalsalar bile iyi, ona bile şükredeceğiz. Dünya için her şeylerini feda etmiş kalabalık bir topluluk var karşımızda. Ama toplasan yüz binlerini, içinden bir tane bile Fehim Adak çıkmaz. Fehim Adak'ın örnek hayatının yeni nesillere, Z kuşağına da aktarılması gerektiğini belirten Arınç, ben geçmişi unutmadım ama dünü çok rahat unutabiliyorum. Bu güzel bir haslet ama gençlerimizin geçmişte yaşanan güzel örnekleri görmesi lazım ki, bugün bu örnekleri anlatarak birilerini ikaz edebilelim. Birilerine, dur bakalım yanlış yola gidiyorsun, diyebilelim. Bugünkü sıkıntılarımızın temelinde Fehim Adakların neslinin artık körelmiş olması da yatıyor, diye konuştu. Kadınlarla tokalaşma konusunda da dikkat çeken açıklamalarda bulunan Arınç, konuşmasını şöyle sürdürdü. Fehim Bey tavizsiz bir Müslümandı. Hem hayatında ibadetlerini yaparken hem de devlet umuru görmüş bir insan olarak. En son doksan beş ila doksan altı hükümetlerinde de görev aldığı zaman eskiden beri yaptığı, hiçbir şekilde kadınların elini sıkmazdı. Kendisi Hanefiymiş. Biz bunu uzun süre yapamadık. Meclis başkanlığına kadar yapmıştım. Sonrasında biz de teslim olanlardanız. Belki buna bir cevaz veya bir fetvada bulunabilir. Bunlardan kaçınmak mümkün değil. Amerika'ya gittiği zaman bile Fehim Bey bunu herkese karşı, Müslüman bildiğimiz insanlara karşı da uygulamış bir insan. Onun bu tavizsiz hali çok yerde takdir görürdü. Bazı yerlerde de eleştirilirdi. Ama istikametini hiçbir zaman bozmadı. Fazilet Partisi'nden, A K P'nin kuruluşu aşamasında Fehim Adak'ın tavrı hakkında da konuşan Arınç, biz Fazilet Partisi kapatıldıktan sonra bir yol ayrımına girdik. Önce parti içerisinde kongrede bir aday çıkarma cüretinde bulunduk. Daha sonra da ayrı bir parti kurduk. Bunları hocamızla da konuştuğumuzu pek çok arkadaş biliyor. O süreç içerisinde çok acımasız davrananlar oldu, bize ve arkadaşlarımıza karşı. Ama Fehim Bey hep kardeşlik hukukunu gözetti. Yanlış yaptığımızı söyledi ama doğrusunu da gösterdi. Çok ısrar etti. Ayrılmak olmasın, birlikte olalım diye. Bize sebeplerini izah etti. Recai Bey ile Fehim Bey de bizi kucaklayanlar arasında hep yer aldı. O yüzden üzerlerimizde çok hakları vardır, dedi.